Köyümüz Güzelyurt Ayaş'tayız. Mustafa kardeşimizle birlikte yapılan tesisatları son durumunu gözlemlemek için köyümüze geldik. Köyümüzde gördüğünüz gibi çatılarımızın hepsi bitmişti yıl sonu itibariyle. Görüntümüz daha bir güzelleşti. İnşallah bu yıl daha da güzel olacak. Sıva işine başlayacağız. Mantolama işine başlayacağız. Genel kurulda inşallah gerekli açıklamaları yönetim olarak yapacağız. Hemen köyümüzün yanında da yeni bir proje başladı arkadaşlar. 145 dönümlük bu arazide 143 tane parsel üretilmişti. Onlar da şu anda arsa olarak satışları yapılıyor. Yakında burada yeni bir şantiyede başlayacak inşallah. Ve köyümüz Güzelyurt'tayız. Köyümüz Güzelyurt'ta akşam vakti. Bugün yönetim kurulundan Mustafa kardeşimizle ve denetim kurulumuzdan Ahmet Müfit Bey ile beraber tesisatları ustalarımızla tekrar yerinde istişare ettik. Eksik gördüğümüz hususları onlara hatırlattık. İnşallah ustalarımız çalışmaya devam ediyor. Ve akşam vakti ayaz çıktı. Biz de yavaş yavaş kaçmayı planlıyoruz. Gördüğünüz gibi köyümüz inşallah güzelleşmeye devam ediyor. Bugün 9 Şubat 2021. İnşallah tarihe not düşmeye devam ediyoruz. Birkaç ay sonra inşallah sıva işine de başlamış olacağız. Nasip olursa. Ve inşaatlarımız yeni bir sürece girmiş olacak. Rabbim inşallah tamamlamayı nasip eder. Ve biz de 2021 yılı sonu itibariyle inşallah hedeflediğimiz tüm sıvalar bitmiş, mantolama bitmiş, pencereleri takılmış hale getiririz diye ümit ediyoruz. Herhangi bir aksilik olmaz ise.
Şu an için inşallah sorumlu üyelerimizin büyük bir kısmını da yine Mustafa kardeşimizle beraber yoğun mesai harcayarak çözdük. Onların yerine yeni üyeler aldık. Sorumlu bir iki arkadaşımız kaldı. Onlarla ilgili de yasal süreçleri takip ediyoruz. İnşallah kazasız belasız herhangi bir sıkıntıya girmeden bu süreçleri tamamlayacağız. Görüşmek dileğiyle, Allah'a emanet olun.